Merhaba Galatasaray taraftarları. Bugün sizlere müjdeli bir haberle geldik. Galatasaray, Milan'dan Santiago Gimenez'i kadrosuna kattı. Evet, yanlış duymadınız. Okan Buruk, bu transferin ardından kadro eksikliğinin artık tarih olduğunu duyurdu. Bu transfer, Cimbom'un hedeflerine ulaşmasında büyük bir adım olabilir. Hadi gelin, bu olayın tüm detaylarını birlikte inceleyelim. Öncelikle, Santiago Gimenez'in transfer sürecine bir göz atalım. Uzun süredir Galatasaray'ın peşinde olduğu bu genç yetenek, Milan ile olan sözleşmesini sona erdirdi ve artık Cimbom'un bir parçası. Okan Buruk, bu transferin ardından yaptığı açıklamada, artık kadro eksikliğimiz kalmadı. Gimenez'in katılımıyla birlikte takımımız daha da güçlendi, dedi. Bu sözler, taraftarların beklentilerini artırdı. Gimenez'in yetenekleriyle Galatasaray'ın hücum gücünün nasıl değişeceği merak konusu. Şimdi, bu transferin Galatasaray üzerindeki etkilerini irdeleyelim. Hepimiz biliyoruz ki, Galatasaray bu sezon zorlu bir süreçten geçiyor. Süper Lig'de ve Avrupa'da hedefleri büyük. Ancak, kadro derinliği eksikliği onları zor durumda bırakıyordu. İşte burada Gimenez devreye giriyor. Genç forvet, hem hız hem de teknik becerileriyle biliniyor. Okan Buruk'un oyun planına nasıl entegre olacağı ise büyük bir soru işareti. Taraftarlar, bu transferle birlikte daha hızlı ve etkili bir hücum hattı bekliyor. Santiago Gimenez, geçen sezon Milan'da gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Genç yıldız, genç yaşına rağmen büyük maçlarda dahi sahne almış ve ciddi bir sorumluluk üstlenmişti. Bu tecrübe, Galatasaray için büyük bir avantaj olabilir. Okan Buruk'un, Gimenez'i nasıl kullanacağı ise taktiksel açıdan büyük önem taşıyor. Forvet hattında daha fazla alternatif sunan bu transfer, Cimbom'un rakiplerine karşı daha etkili olmasını sağlayabilir. Bu transferin bir diğer önemli yanı ise taraftar üzerindeki etkisi. Galatasaray camiası her zaman büyük yıldızları bekler. Gimenez'in takıma katılmasıyla birlikte taraftarların umutları da yeniden canlanıyor. Bütün gözler bu genç yeteneğin sahada nasıl bir performans sergileyeceğine çevrildi. Sosyal medya üzerinde taraftarlar bu transfer hakkında heyecan verici yorumlarda bulunuyor. Gimenez'in gelişi, ligdeki şampiyonluk yolunda bize büyük bir avantaj sağlayacak, diyenler çoğunlukta. Ancak her şeyin bir bedeli var. Galatasaray'ın transfer bütçesi ve diğer oyuncuların durumu da merak konusu. Gimenez'in transferi, başka oyuncuların takımdan ayrılmasına neden olabilir mi? Bu sorular, taraftarlar arasında tartışmalara yol açtı.
Okan Buruk'un bu süreçte nasıl bir yol haritası çizeceği, Cimbom'un geleceği açısından kritik bir öneme sahip. Sonuç olarak, Santiago Gimenez'in transferi Galatasaray için büyük bir fırsat. Hem kadro derinliğini artıracak, hem de hücum hattını güçlendirecek. Ancak, bu transferin sonuçlarını görmek için sabırsızlanıyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Gimenez'in Galatasaray'a katılması sizce takıma nasıl bir katkı sağlar? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Gelecek bölümlerde Santiago Gimenez'in takıma katılımının oyun planına etkilerini ele alacağız. Takipte kalın, Cimbom'un geleceği için heyecan dolu günler bizi bekliyor. Hey Cimbom taraftarları! Bugün heyecan verici bir konuyla karşınızdayız. Santiago Gimenez'in transferiyle birlikte Galatasaray'da neler olacağını merak ediyor musunuz? Okan Buruk, artık kadro eksikliğimizin sona erdiğini duyurdu. Bu transferin sadece kadro derinliğini artırmakla kalmayıp, aynı zamanda takımın oyun planında da önemli değişikliklere yol açacağına dair büyük bir heyecan var. Gelin, bu taktiksel değişikliklerin neler olabileceğine birlikte bakalım. Santiago Gimenez, Milan'dan Galatasaray'a transfer oldu ve bu gelişme, taraftarların yüreklerine su serpti. Okan Buruk, bu transferin ardından, artık kadro eksikliğimiz yok, dedi. Bu cümle, taraftarın içini umutla doldururken, aynı zamanda takımın oyun planında da büyük değişikliklere işaret ediyor. Peki, bu değişiklikler neler olacak? Gimenez, genç ve dinamik bir oyuncu. Okan Buruk'un oyun planında onun hızlı ve teknik becerileri, takımın hücum gücünü artırabilir. Forvet pozisyonunda bir alternatif olarak, sadece gol atmakla kalmayacak, aynı zamanda takım arkadaşlarına da pozisyon yaratma konusunda yardımcı olacak. Galatasaray'ın daha hızlı ve etkili bir oyun oynamasına zemin hazırlayacak. Okan Buruk, bu transferle birlikte 4-2-3-1 veya 4-3-3 gibi sistemlere geçmekte daha özgür hissedecek. İşte burada, taraftarın heyecanı devreye giriyor. Çünkü bu sistem değişiklikleri, sahada daha fazla gol ve daha fazla heyecan demek. Gimenez'in gelişi, Galatasaray'ın hücum hattını güçlendirecek. Takımın orta sahası artık daha yaratıcı bir şekilde pozisyon alacak. Bu durum, özellikle maçların sonlarına doğru daha fazla gol pozisyonu yaratma şansı sunacak. Okan Buruk'un, Gimenez'i sahaya sürdüğünde nasıl bir taktik uygulayacağını merak ediyoruz. Belki de onu, daha özgür bir rol ile sahaya sürerek, rakip savunmaları zorlayacak bir strateji izleyebilir. Bu tür taktiksel değişiklikler, taraftarların maç izlerken yaşadığı heyecanı katlayacak bir durum.
Bunun yanında, Gimenez'in gelmesiyle birlikte, Galatasaray'daki diğer forvet oyuncuları da daha rekabetçi bir ortamda mücadele edecek. Tüm oyuncuların performansını artıracaktır. Unutmayalım ki, rekabet her zaman kaliteyi artırır. Taraftar olarak, bu durumun ne kadar heyecan verici olduğunu biliyoruz. Peki, bu rekabetin, takım içindeki uyumu nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? Gimenez'in oyun tarzı, Galatasaray'ın oyun felsefesine de uyum sağlayacak gibi görünüyor. Hızlı geçiş oyunları ve ani hücumlarla, rakip defanslarını aşma konusunda büyük bir potansiyele sahip. Okan Buruk, bu yetenekleri kullanarak, Galatasaray'ı daha ofansif bir takıma dönüştürebilir. Bu taraftarın maç izlerken yaşadığı heyecanı katlayacak bir durum. Şimdi, bu transferin Galatasaray'ın diğer hedeflerine olan etkisini düşünelim. Gimenez'in varlığı, takımın diğer oyuncularının da performansını artıracak ve teknik ekip, transfer döneminde başka hedeflere yönelme konusunda daha cesur adımlar atabilecektir. Bu durum, Galatasaray'ın şampiyonluk hedefini daha da güçlendirebilir. Son olarak, bu transferin getirdiği değişikliklerle birlikte, taraftarların beklentileri de yükselebilir. Galatasaray, bu sezon her zamankinden daha fazla başarı hedefliyor. Gimenez'in katılımı, bu hedefe ulaşmada önemli bir adım olabilir. Peki, Cimbom'un bu sezonki hedeflerine ulaşması için başka hangi transferleri yapması gerektiğini düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün, Galatasaray'ın transfer pazarındaki son gelişmeleri konuşacağız. Santiago Gimenez'in transferi, takımın kadrosundaki eksiklikleri kapatmanın ötesinde, Galatasaray'ın genel hedeflerini nasıl etkileyecek? İşte detaylar. Öncelikle, Santiago Gimenez'in Galatasaray'a katılması, Okan Buruk'un açıklamalarıyla netlik kazandı. Artık kadromuzda eksiklik yok, diyor teknik direktörümüz. Sadece bir transfer değil, aynı zamanda Galatasaray'ın gelecek hedefleri için bir dönüm noktası. Ancak, Gimenez'in yanı sıra başka hangi isimler gündemde? İşte burada devreye, Galatasaray'ın diğer hedefleri giriyor. Gimenez, Milan'dan gelerek Galatasaray'ın forvet hattına büyük bir güç katacak. Ancak, Buruk'un planları sadece bu transferle sınırlı değil. Cimbom'un gözleri, daha fazla yetenekli oyuncu üzerinde. Özellikle orta saha ve savunma hatlarında yapılacak takviyeler, takımın şampiyonluk hedeflerini daha da güçlendirebilir. Taraftarlar olarak, hangi isimlerin Cimbom'a katılmasını istersiniz? Galatasaray'ın diğer hedeflerine birlikte bakalım. Orta sahada yaratıcı bir oyuncu arayışı sürüyor. Avrupa'nın önde gelen liglerinden bazı yıldızların adı geçiyor.
Galatasaray'ın, özellikle genç ve dinamik oyunculara yönelmesi, uzun vadede takımın yapısını güçlendirebilir. Ancak, bu potansiyel transferlerin yanı sıra, mevcut kadronun da performansını arttırması şart. İyi bir takım, yalnızca transferlerle değil, mevcut oyuncuların da verimliliği ile oluşur. Gimenez'in takıma katılmasıyla, forvet hattında yaşanacak rekabetin, diğer oyuncuları da motive edeceğine inanıyorum. Belhanda, Feghouli gibi isimlerin performansını artıracak bir rekabet ortamı, Galatasaray'a büyük avantaj sağlayabilir. Bu durum, hem ligde hem de Avrupa'da başarı için kritik bir öneme sahip. Taraftar olarak, bu rekabetin nasıl bir heyecan yaratacağını düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın geçmişteki transferleri ile kıyasladığımızda, Gimenez transferinin tarihi bir an olduğunu görebiliriz. Önceki yıllarda yapılan bazı transferler, beklentileri karşılamada zayıf kalmıştı. Ancak, bu seferki transferin, hem maliyet açısından hem de oyuncunun yetenekleri bakımından daha sağlam bir zemine oturduğu aşikar. Galatasaray, geçmişteki hatalarını tekrarlamadan, akıllı bir strateji ile hareket ediyor. Son olarak, taraftarların bu transfer sürecinde göstermiş olduğu heyecanı unutmamak lazım. Sosyal medyada yankılanan her haber, her spekülasyon, Galatasaray taraftarının tutkusunu bir kez daha ortaya koyuyor. Cimbom'un geleceği ile ilgili beklentileriniz neler? Sizce, Gimenez transferi yeterli mi, yoksa başka hangi oyuncuların gelmesi gerekiyor? Geçtiğimiz günlerde yaşanan bu gelişmeler, Galatasaray'ın geleceği için oldukça kritik. Okan Buruk'un planları, taraftarların heyecanı ve takımın hedefleriyle birleştiğinde, Cimbom'un bu sezon neler başarabileceğini merakla bekliyoruz. Diğer transfer hedeflerini ve bu sürecin nasıl gelişeceğini birlikte takip edeceğiz. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Gelecek bölümde Galatasaray'ın tarihi transferleri ile Gimenez'in rolünü karşılaştıracağız. Şimdi gözlerinizi açık tutun. Unutmayın, Cimbom her zaman ileriye. Sevgili Cimbom taraftarları. Bugün sizlerle heyecan verici bir konuyu ele alacağız. Santiago Gimenez'in transferinin ardından Galatasaray'ın kadrosundaki eksikliklerin kapandığını Okan Buruk açıkladı. Peki, bu transfer tarihimizde nasıl bir yere sahip olacak? Hadi gelin, birlikte inceleyelim. Santiago Gimenez'in Milan'dan Galatasaray'a transferi, sadece bir futbolcu transferi değil, aynı zamanda kulübümüzün tarihi açısından da önemli bir an. Okan Buruk'un da belirttiği gibi, bu transferle birlikte kadromuz artık daha güçlü ve eksikliklerimizi kapatmış durumdayız. Ancak, geçmişteki transferlerle kıyasladığımızda, Gimenez'in bizlere neler katabileceğini merak ediyoruz.
Transfer tarihimize baktığımızda, Galatasaray'ın her zaman büyük yıldızlarla dolu bir kadro oluşturma hedefinde olduğunu görüyoruz. Unutmayalım ki, bu kulüp, birçok efsane ismi ağırladı. Hagi, Drogba, Sneijder gibi futbolcular, sadece yetenekleriyle değil, aynı zamanda takıma kattıklarıyla da hatırlanıyor. Santiago Gimenez, bu büyük isimlerin yanında nasıl bir etki yaratacak? Taraftarın beklentileri oldukça yüksek. Gimenez'in oyun tarzı, Galatasaray'ın geçmişteki bazı efsanevi forvetleriyle benzerlikler taşıyor. Hızı, top kontrolü ve gol atma becerisiyle dikkat çeken Arjantinli yıldız, takımımızın hücum gücünü artıracak gibi görünüyor. Özellikle, takıma katıldığı andan itibaren taraftarların ona olan sevgisi ve güveni, onu daha da motive edecektir. Ancak, onun bu efsaneler arasında yer alabilmesi için sadece yetenekleri değil, aynı zamanda Galatasaray forması altında gösterdiği performans da büyük önem taşıyor. Geçmişte yapılan transferlerde olduğu gibi, Gimenez'in de bir anlık performansı değil, uzun vadeli katkısı önemli. Unutmayalım ki, Galatasaray taraftarı sabırsızdır. Hızla sonuç bekler. Fakat, bu transferin takıma olan etkisini değerlendirmek için biraz zamana ihtiyacımız var. Hangi oyun tarzını benimseyecek? Okan Buruk, onu nasıl değerlendirecek? Bunlar, merakla beklediğimiz sorular. Gimenez'in takıma katılmasıyla birlikte, forvet hattındaki rekabetin artacağı da kesin. Diğer forvetlerimizin de motivasyonu yükselecek ve bu, Galatasaray'ın oyununa yansıyacaktır. Rekabet, her zaman daha iyi sonuçlar doğurur. Bu durum, takım ruhunu ve birlikteliği güçlendirecek. Peki, taraftar olarak bizler bu durumu nasıl karşılayacağız? Farklı görüşler ve eleştiriler, sosyal medyada hızla yayılacak. Da, Galatasaray'ın her zaman olduğu gibi tartışmalı bir gündem oluşturacak. Gimenez'in Galatasaray tarihine adını yazdırabilmesi için, önemli maçlarda kritik goller atması ve takımın başarısında büyük rol oynaması gerekiyor. Hagi'nin yarattığı sihir, Drogba'nın liderliği veya Sneijder'in oyun zekası gibi, Gimenez'in de kendi efsanesini yaratması için bu tür anlar yaşaması şart. Taraftarın kalbinde yer edinmesi için, sadece sahada değil, saha dışında da Galatasaray'a olan bağlılığını göstermesi önemli. Sonuç olarak, Santiago Gimenez'in transferi, Galatasaray tarihine yeni bir sayfa açıyor.
Geçmişteki büyük transferlerle kıyaslandığında, bu transferin nasıl bir etki yaratacağını hep birlikte göreceğiz. Peki, sizce Gimenez, Galatasaray tarihindeki efsaneler arasında yer alabilecek mi? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sevgili Cimbom taraftarları, hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ımızın tarihinde önemli bir dönüm noktasını konuşacağız. Santiago Gimenez, Milan'dan transferiyle birlikte takıma katıldı ve Okan Buruk'un da dediği gibi artık kadro eksikliği sorununu çözdük. Şimdi, geleceğe dair neler bekliyoruz? Hemen başlayalım. Gimenez'in gelişi, yalnızca kadro derinliğimizi artırmakla kalmayacak, aynı zamanda Galatasaray'ın oyun felsefesine de büyük katkılar sağlayacak. Okan Buruk'un takıma katılmasından bu yana, Galatasaray'ın futbol anlayışı değişti. Artık daha agresif, daha ofansif bir oyun sergiliyoruz. Gimenez, hızı ve bitiriciliği ile bu yapının önemli bir parçası olacak. Peki, bu transferin sonuçları neler olabilir? Şampiyonluk yolunda birçok zorlukla karşılaşacağız. Rakiplerimiz de boş durmuyor. Ancak, Gimenez gibi bir isimle, bu zorlukların üstesinden gelmek daha kolay olacak. Geçtiğimiz sezonlarda, forvet hattındaki eksikliklerimiz sıkça dile getiriliyordu. Artık bu sorun ortadan kalktı. Gimenez'in potansiyeli ve yetenekleri, Cimbom taraftarının beklentilerini karşılayacak mı? Santiago, genç yaşına rağmen ligde önemli bir deneyime sahip. Milan'da gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini üzerine çekmeyi başardı. Şimdi, o heyecanı Türk futboluna taşıyacak. Taraftarlar, onun her hareketine odaklanacak ve umutla bekleyecek. Bu tür bir heyecan, stadyumda nasıl bir atmosfer yaratır, düşünsenize. Geçmişte, Galatasaray birçok büyük oyuncuya ev sahipliği yaptı. Cimbom'un tarihindeki efsanelerle karşılaştırıldığında, Gimenez de bu kulüpte kendine yer bulabilecek mi? Gelecek, onun bu kuledeki yerini belirleyecek. Ancak, bu sorunun yanıtını alabilmemiz için onun performansını ve takım içindeki uyumunu görmek zorundayız. Okan Buruk'un Gimenez hakkındaki yorumları da dikkat çekici. Buruk, takıma katılan her oyuncunun potansiyelini açığa çıkarmakta oldukça başarılı. Gimenez'in, takımın dinamiklerine hızlı bir şekilde adapte olacağını düşünüyor. Bu da Galatasaray'ın istikrarı için kritik bir unsur olacak. Peki, sizler Gimenez'in bu süreçte nasıl bir performans sergileyeceğini düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Taraftarlar, her zaman takımın arkasında durmalı.
Geçmişte birçok zorlukla karşılaştık ama her seferinde dimdik ayakta durmayı başardık. Şimdi Santiago Gimenez ile birlikte yeni bir sayfa açıyoruz. Bu transfer sadece bir oyuncunun gelmesi değil, aynı zamanda Galatasaray'ın yeniden doğuşunun sembolü. Sonuç olarak, Gimenez'in transferi, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki en büyük adımlardan biri olabilir. Okan Buruk'un liderliğinde, bu genç yeteneğin potansiyelini en üst düzeye çıkararak, Galatasaray'ı zirveye taşıyabiliriz. Gelecek, umut dolu. Ancak, bu süreçte taraftar desteği her zaman en önemli faktör olacak. Unutmayın, sizlerin desteğiyle Galatasaray her zaman kazanmaya hazır. Şimdi, sizlerden bu konudaki görüşlerinizi almak istiyoruz. Santiago Gimenez, Galatasaray tarihine adını yazdıracak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Cimbom.